Aa, aa, çok soğuk. Şimdi ma çok hızlı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü deniz vlogumuzu çekiyoruz.
Evet. Şimdi beşinci
Evet. Hayır, bu dört olacak. Şimdi arkadaşlar biz arabadayız.
Evet.
Evde girişi çekme fırsatımız olmadı. Ne yapıyorsun? Evde girişi çekme fırsatımız olmadı. O yüzden arabada çekiyoruz. Şimdi yolu çekeceğiz ve denize gireceğiz. Denizde de yüzeceğiz. Bu sefer ikisini kuma gömeceğiz. Önce en çok dayanan kazananı yapacağız. Kumdan kale falan yapmaya çalışacağız. Böyle bir şeyler olacak işte. O zaman geçiyoruz. Ve evet, son on beş dakikamız kaldı. Çok az kaldı. Geliyoruz. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan? Muhammed uykulu. Evet arkadaşlar, biz şezlongumuzu tuttuk. Güneşimizi kremledik. Güneşimizi kremledik. Güneşimizi kremledik. Ve bunlar tabii ki yine dayanamadı, hemen
Yapacak.
geldiler kıyıya.
Valla
Bugün arkadaşlar deniz böyle, su biraz çekilmiş.
çok derin olmuş bura. Bayağı derin. Oha.
Deniz böyle duruyor. Burada büyük bir yosun tabakası var. Tam Amir'e göre. <laughs>
Evet, İlkan. Bir ediyoruz arkadaşlar.
Bu ne?
Ayrılmıyorlar da. Burada derin bayağı. Amir gidemeyecek.
Saat şu an dokuz buçuk falan.
Şuradan girer.
Ve yine dalga yok arkadaşlar.
Burada yosun var.
Deniz bırakışta bir sürü dalga vardı ama çok çekim yapamamıştık.
Bir şey var kırmızı. Bakayım. Havada yüzüyor ama. Küçük ama. Ya her yer yosunlar da. Aa!
Bir şey diyeceğim, deniz bu kadar o kadar soğuk değil bu arada. Bence daha sıcak normal günlere göre.
Hayır ya, bir de her yerde yosun var. Herkes nerede yosun var? Ve bu ne? Bir sürü yosun var.
Yapacak bir şey yok. Oradan gireriz.
Ne yapacağız yosunda?
Yapacak bir şey yok. Oo Muhammed girmişsin biraz. Amir hadi sen de yavaş yavaş gir biraz. Başlayalım, değil mi?
Buz
Ya bir şey diyeceğim, bu kadar yosun yoktu. Buraya ne oldu ya?
Şişesi.
Biz normalde buralara oturmuyorduk.
Önce babam seni şişesi.
Oralara oturuyorduk. Ama köpek
Önce babam seni şişesi, ondan sonra.
o derin abi harbi.
Tamam. Hmm.
Bayağı
De, bayağı belli derin oldu. Normalde şuraya kadar falan gidiyorduk arkadaşlar. Anca böyle bir derinlik vardı.
beyaz kol. Aa!
Bir şey diyeceğim. Bence sonlara doğru dalga artacak bu arada bence. Çünkü şu an iyi dalga aslında.
Aha tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz çekim yapacağız. Şu iki gördüğünüz adam mı onlar? Açıkçası bayağı bir yorulduk. Çünkü yüzmeye çalıştık biz. Yüzmeyi bilmiyoruz. O yüzden nefes nefeseyim yani. Nereye?
Ve beni gör bir şey alıp geldim.
Nereye? Benim de o şeyim. Merhaba Amir Bey.
Merhaba.
Merhaba. Nasıl geçti deniziniz? Keyifli miydi?
Evet, çok iyi sevinirim.
Ha.
Mesela orada vereyim.
Ahmet o ne ya? Kardeşim oynamayacağım ha. Amir gel. Hadi gelin nereye gidelim biraz çünkü burası çok şey kıyı.
Sarışınlar beni görme.
Baksanıza. Saat şu an on iki gibi.
Sen sen sanki benden.
Yani son saatlerimiz sayılır. Sizi çekmem lazımdı.
Az geliyor ya. Kızlar ve anlayıp. Arkadaşlar bunu alırsanız korkmayın yapışmayacak diye suya sokunca.
Ee, herkes de bunu bekliyordu. Hadi. Gelin biraz ileriye.
Ezdim bak bak
Arkadaşlar suya baksanıza, kumlar gözüküyor ve çok güzel gözüküyorlar.
Ezdim. Lan.
Neydi bu?
Bak bak şimdi. Ya.
Ya beceriksizsin işte ya.
Buna buna. Ya yapışmasın.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bu taş yok mu ya bakalım.
Yürüyün artık.
Ne yapayım?
Ya gelseniz arkadaşlar, orası çok kıyı. Yavaş gel.
Emre misiniz? Ya niye yapışmıyor lan? Ay yapıştı. Yapıştı yes. Lan git.
Amir'le bunu oynasanıza biraz içerik çıksın. Ben uzaklaşayım biraz.
Ben gidiyorum. Çıkmam lazım. Ha ha. Şimdi al onu bana at.
Umarım sesleri geliyordur arkadaşlar. O ne lan?
Yakalayamadım.
Aa.
Beni geliyor.
Ya düzgün oynayın ya. Biraz yaklaşın, o ne?
O sayılmaz değil mi? Amin nasıl
Sayılmaz.
Aklıma beşgen berra.
Birinizi de tutun artık. Birinizi de tutun artık.
Ya sayılmaz.
Sayılmaz ablacığım, hadi hadi. Görmedim aslında ama.
Ben nereye atıyor?
<laughs> Öyle olmaz Amir, düzgün atacaksın.
Attım. Ben de buraya atayım. Tutamadım.
Düzgün atın. Oo, Muhammed bir. <laughs> Muhammed iki. Muhammed üç. Amir tutman lazım. Muhammed bu sayılmaz. Muhammed iki oldu. Eksi yedin.
O sayılmıyor, o sayılmıyor.
O sayılmadı zaten. Bu da sayılmadı. Amir sen de eksi yedin. Muhammed iki, Amir eksi bir. <laughs>
Amir eksi bir.
Hmm.
Ay hayır. Abi bir dakika, bir dakika. Hadi hadi. Şimdi.
Amir şey, Muhammed üç, Amir eksi bir. Hadi. Çüş sayılmaz, Amir eksi iki. Amir berbatsın, saymayı bıraktım ben. <laughs>
Tamam eksi bir değilim, birim.
Ya eksi bir aldın demek anlamında ya.
Aldım bire de.
<laughs> Yeter ya, bu kadar beceriksiz insanlarla bunu.
Tutamadı. O sayılıyor mu? Sayılmaz.
Ben saymayı bıraktım. Yapamıyorsunuz. Amir çüş Amir. Abartıyorsun.
Şimdi ben açayım. Tutamadı.
Çüş abartma. Allah'ım ya.
Biraz girsin.
Umarım tutabilir onu. Aa, tuttu.
Aa ben eksi bire düştüm değil mi? Ben sıfırım.
Ya saymayı bıraktım ya, niye ısrarla şey yapıyorsun?
Sonra sen yapalım.
Hayır. Ya!
Ver onu.
Amir hadi bize bir hareket yap.
Ver onu.
Araya.
Hı hı.
Nefes tutayım mı? Hayır. Kaç saniye beklersin nefes tutmamı?
Saya.
Yarış yapalım benimle. Ben çekerim.
Nasıl çekiyorum? Havada mı tutacağım?
Ha?
Havada mı tutacağım?
Amir sen çeker misin?
Sıra sıra çek tutalım.
Olmaz.
Niye olmuyor?
Güzel olmaz.
Güzel mi olmaz arkadaşlar?
Nasıl şey hareketler ya?
Benim hareketime bakın. Anne onlar uzanarak dönüyor.
Muhammed, Amir size bir yarışma veriyorum. Kumun altından en çok kum kazanan, çıkaran kazanır. Kum çıkaracaksın. Amir ver onu bana.
Ama olmaz ki. Ben yapamam.
Ha, dene.
Ben bile yapamıyorum aslında.
Nasıl yapıyorsunuz oğlum? Değer ki.
Ya değiyor da.
Amir yaparsın.
Değiyor da. Yapamıyorum. Hadi çıkar.
Tam dibe gidelim. Hadi. Yavaş ya Amir.
Ben ben
Tam burada yaparsın Amir. Burada yaparsın. Hadi. Bir, iki, üç deyince.
Amir kum çıkaracağız.
Önce ve en çok çıkaran kazanır. Bir, Amir dur. Amir boşuna mı sayıyorum? Bir, iki, üç. Hadi ya. Kum çıkaracağım zaten. Muhammed çıkar artık. Evet, Muhammed kazandı. <laughs> Amir hala çıkaramadı. <laughs> Bakalım kim daha çok çıkarmış. Sen sonra da bekledin ama bir fark yapamadı. Amir, Muhammed'inki bu kadar. Senin ne kadar kum çıkardın? <laughs> Tuzdan az.
Sus. <laughs> Şuna bakın benimkine. Şimdi bunu kar topu yapar.
Zaten önce zaten önce Muhammed çıkardı, o yüzden o kazandı. Muhammed. Arkadaşlar biz şimdi denizden çıktık. Muhammed ve Amir'i gördüğünüz üzere ikisini de gömdük. Şimdi en son çıkan kaybeder.
Valla çıkmayı deniyorum, çıkılmıyor ki ben zaten.
Kaybeder mi?
İstediğim
En son çıkan kazanır. Şimdi
ödüller falan çalışma yapmayacak mıyız?
cezanız şey <laughs> ne olsun?
Cezamız yok ya, bir şey yapmadık ki biz.
Evet, cezası olanı böyle bir anda denize atacağız. Yani çıkmamanız <laughs> lazım.
Ben kendim atlarım koşarak. Sen benim ayağıma basıyorsun.
Ayağın orada mı lan?
Evet. Dönüyorum, nasıl ediyorum?
<laughs> Ama ay buraya koydum.
Ayağım
Benim, benim parmaklarıma bak.
<laughs> Bir seni yakın çekeyim. Ya niye ikiniz de aşağınıza simit koydunuz ki?
Babam.
Merhaba. Merhaba da.
Benim benim boynumu gömebilir misin? Kötü gözüküyor.
Bak çekil. <laughs> Muhammed rahat mısın?
Hayır.
Amir sen rahat mısın?
Evet abi.
Ayaklarımın arası doldu ve
Dağıtın. Dağıtın please.
ve tırnaklarımın arası da doldu.
Evet.
Kuma gömülmüşler. Gel.
Ma senin omuzların gözüküyor.
Hadi ya bir tane challenge yapalım.
Challenge mı? Challenge mı yapacağım?
Evet.
Ne yapabilirim ki? Şimdi Muhammed challenge istiyor. Bu benim aslında aklımda yoktu. Bırakacaktım, gidecektim. Hangisi kaybederse ona ceza verecektik.
Ne challenge'ı?
Şimdi challenge düşüneceğim. Ne olabilir?
Ödüller de olsun böyle çikolatalı süt içme gibi.
<laughs> Bu Amir'in parmağı. <laughs> Ne olmuş?
Evet ne olmuş?
Abimin ayak parmağı mı?
Komik duruyor. Hayır tabii ki el parmağı, ayak parmağı nasıl olabilir?
Bak bu da benim ayak parmağım. Şaka.
<laughs>
O çıkmıyor.
Bu arada arkadaşlar deniz de böyle.
Ecrin dişlerimi çıkarmaya çalışıyorum ama vallahi çıkmıyor.
Aa, ya sıkıştım.
<laughs> Sıkışırız.
Allah Allah ben hiç sıkışmadım.
Saat dokuz buçukta gelmiştik arkadaşlar. Burada saat şu an on bir buçuk olmuş.
Bir benim.
Amir sence kim kazanacak? Sen mi abi mi?
Ben.
Bence abi kazanacak kesinlikle.
Hayır. Hadi be.
Ben kendime inanmıyorum o kadar çünkü çok gömüldüm. Çünkü dizimi yere çarptım. Ama bayağı iyi atladım cezamı.
Hı.
Az kalsın bütün suyu içmeye içiyordum. Ağzım.
Cezayı ya. Şimdi bir tane challenge yapacağım. Bir poşet dolusu su getireceğim ve boylarınızın oraya dökeceğim. Bardak da olabilir tabii. Evet ben su getiriyorum.
Ay çok kötü olacak.
<laughs> Arkadaşlar suyumu aldım. Sizce Amir'e mi yapayım Muhammed'e mi? Bence Amir'e ya. <laughs> Evet.
Yüzünüze dökmeyeceğim değil mi?
Birinize basmayayım da. <laughs> Amir senden başlıyorum.
Aa, aa.
<laughs>
Zaten bir şey olmaz.
Eh, bir şey olmamış. Oraya kum da koyalım.
Ne yapıyorsun be?
<laughs> Şimdi Muhammed'e su getiriyorum.
Çıkacağım demiyor var.
Oya. Hayır.
Niye yok? Muhammed kolun çıkmış, vücudun çıkmış. Bu nedir?
Amir dedi ki bunu al.
Hayır. Muhammed sen bir cezayı hak ediyorsun bence.
Yüzüme olmayacak değil mi?
Hayır ya.
Yüzüme mi dökeceksin onu?
Hayır. Ama bu kol niye dışarıda? Şimdi Amir çıkarsa şey senin bir dakika daha fazladan beklemen lazım.
Tamam.
Tamam mı?
Aa, aa, aa çok saklı.
Evet.
Deniz suyu kesiyor değil mi sen?
Evet. Hayır çıkma, niye çıkıyorsun?
Aynıymış şeyler.
And so... Hadi yapma öyle. Daha da çok çıkarsın. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum. Çıkan olursa başlatırım. Arkadaşlar şimdi Muhammed'in yarısı çıktığı için Muhammed'i kaybetmiş sayıyoruz.
Basarsan ne olsun?
Amir çık bakalım. Dur. Çıkıyorlar yavaş yavaş. Amir çık.
Ben suya atlayacağım değil mi?
Evet. Şimdi çok hızlı bir şekilde kafan da girecek şekilde suya atlayacaksın.
Kafan da mı girecek?
Tabii ki de. Amir bakayım sana, gel. Arkadaşlar Amir'e bakın şimdi. Hadi.
Sadece bir pis oldu.
Hadi cezanı çek. Tamam yeter. Şimdi arkadaşlar koşarak şimdi koşarak gelecek ve suya atlayacak. Hadi. Tamamen. İlk girişinde kafan girmezse çok fena bir ceza vereceğim. Atla. Atla. Atla, bu sayılmaz, atla. Muhammed. Sırtın bile girmedi. Bu atlamak mı şimdi? Atla çabuk. Atla çabuk. Atla çabuk. Sadece kafasını ıslattı ya. Olmaz ki böyle. Olmaz tabii. Neremize geliyor ya? Yemin ediyorum dizimize bile gelmiyor burada. Biraz ileri gitmek lazım.
Nerede dizimse bile gelmiyor. Bir içeri geldi. Taşı al abi. Dizim ağrıp uzanıyorum şu an. Ya taşı alacağım ya.
Şimdi taş bulmayı deneyeceğim arkadaşlar. Burada çok taş var da.
Amir ne yapıyorsun?
Bakın deniz kabuğu.
Şimdi ben bir tane bulacağım. Bir.
Bu arada arkadaşlar biz tabii ki yine deniz kabuğu bulduk.
Ha iyi misin bu?
Ya Amir hadi taş çıkart. Amir. Taş çıkart.
Çıkarttım.
<laughs> Pizza dilimi.
Aa,
Ben de çıkarayım.
İşte.
Böyle.
Ve sen oraya gittin aldın. Ben işte üçten çiğ attım.
Bir de üstüne bıraktım tekrar.
Bak şuna.
Evet güzelmiş.
Orada ben bunu. Al al al. Ya gördün mü? Hayır, çok yaptım.
Evet.
Hayır uyuyorum.
Arkadaşlar az önce kocaman bir tane deniz kabuğu bulduk. Ve biliyorsunuz deniz kabuğunu çok seviyoruz ve açmayı denedik.
Ve büyük büyük ve açtık.
Şimdi bakalım, Muhammed kameradan bak. Şimdi bakalım deniz kabuklarının içinde neler varmış.
Kameradan gözükmüyor çok. İnci var mı inci? İnci var altında. Bir şey var.
Böyle beyaz beyaz sıvılar var. Muhammed dur elleme.
Sen çek ben.
Kamera yap sadece. Böyle ıı, açıkçası.
Sen açabilecek misin? Onları çıkarabilecek misin içindekileri korkmadan?
İçinde ne var? Arkadaşlar bu hiç açık değildi bu arada. İçinden yani içinde olanlar hep vardı.
Taşla kırdık.
İğrenç. Bak güzel çekti benim seni.
Ya ne bilirim. Böyle
Taş lazım bana. Taş lazım. Ami taşı ver taşı.
taş taş. Aa, birin taşı var.
Çünkü dokunmak istemiyorum artık.
İnci var orada. Deniz kabukları mı inci mi? Bir şeyler var harbi.
Ya inci falan değil.
Kameradan çok kötü gözüküyor.
İyiymiş. Zaten iğrenç bir şey.
Aa, aa inci var.
Arkadaşlar yavaş yavaş çıkıyor. Nerede inci? Ben mi göremiyorum bir tek? Bak kameraya bak. Kameraya bak. İnci falan değil. İnci dediğim beyaz olur. Hiçbir şey yok artık.
Hayır ya, olabilir.
Çok acıdı şey var. Çok acıdı.
Bu arada onu çıkarma.
Bir şey var.
İçindeki atma denize, çok kötü.
Burada bir şey var. Çok acıdı önce bayağı. Ayağım önce çok acıdı. Bir şey vardı.
Şimdi ben Muhammed'den alıyorum telefonu. Bakalım Muhammed çıkarabilecek mi arkadaşlar? Al Muhammed.
Sattım
Umarım güzel çekmişsindir. İçinde organ tarzı şeyler var bu arada. Çok iğrenç.
Yok, bunda bir şey yok. Elimde gezdiriyorum.
Ya.
Hiçbir şey yok.
Ya o kadar uğraştık abi arkadaşlar.
Ha, burada bir şey vardı. Yok. Yokmuş.
Yarım saat falan uğraştık ama açmak için hiçbir şey çıkmadı.
Seni uğruna at.
Onu çok uzağa at, çok uzağa at onu.
Seni uğruna atıyorum. Çünkü yaşaman lazım. Tekrar kendine kabuk getir.
Ayağın ta, ayağın tabi, ayağın
İğrenç.
Uzağa at oğlum, değil misin bir daha?
tabi alsana. Hayır, ayağın tabi ta, taşı alsana ayağın tabi.
Oraya gideriz.
Bu ne diyor ya? <laughs> Sen ne diyorsun?
Ayağın tabi taşı alsana.
Hayır, niye taş alayım?
Oo, buz gibi Ece su.
Ne?
Ne oldu?
Taşı, taşı versene.
Hayır ya.
Ya niye?
Ece, ben taş yapıyorum.
Hop.
Çok işim geldi.
Git lan. Arkadaşlar biz plajdan çıktık. Ayaklarımızın kumunu aldık. Şimdi arabaya gidiyoruz ve eve gidiyoruz. Bu sefer unutmadım bakın şeyi çekmeyi. <laughs> Amir yorgun musun?
Neyi?
Ben çok yorgunum ya.
Beni çok...
Ben ne yapmıştım biliyor musun?
Ne yapmıştın?
Tabii Ese'den ne yapmıştım biliyor musun?
Ne yapmıştın?
Sabahtan
Sabahtan beri uyumamıştım.
Büyük başarı. Hep böyle yapıyorsun zaten.
Sayı, sabahtan beri.
Ben saat dörtten
Sayı, sayı,
Ya bu ne konusu ya? Bir de
ikiye kadar uyumuyorum.
Sayı.
Ne?
Arabanın içinde sabahtan beri uyumadım.
Tamam ablacığım.
Ben de uyumadım.
Sabahtan beri.
Aa, video.
Enseden, enseden.
Ben uyuyacaktım böyle uyuyacaktım sonra aklıma.
Tamam. Deniz orada bu arada, orada kaldı. Eve gidiyoruz şimdi. Bugün hiç dalga yoktu neredeyse. Hadi giriyoruz. Muhammed gir arabaya.
Evet arkadaşlar, biz bir videomuzun daha sonuna geldik. Ama biz denize gittiğimiz zaman şu anki zamandan dört, beş, altı hafta <laughs> önceydi. Ama yine ve yine şu kapanışı çekmeyi unutmuşuz. O yüzden yine geldim. altı hafta sonra kapanışı çekiyorum. Neyse, e, <laughs> bugün diye bahsedeceğim. Gittik işte denize. Kuma gömüldük. Bir deniz kabuğu bulduk. İçini açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Bomboş bir şeydi. Yüzdük, öyle eğlendik. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada Amir ve Muhammed içeride ama şu an birbirlerini yiyorlar. O yüzden onları almadım. Kavga ediyorlar böyle. Hep aynı şeyler, bağırışmalar yani.